Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz CLİPPİNG MASK. Bilindiği üzere birçok tasarım programı bazı araçları kullanmamız için olası olanaklar sağlar. Bunlardan bazılarından biri CLİPPİNG Mask'tir arkadaşlar. CLİPPİNG MASK şekli diğer resimleri maskeleyerek sadece şeklin içinde kalan alanların görünmesini sağlayan bir nesnedir. Bu şekilde resim maskenin şekline uygun olarak kırpılır. Kırpma maskesi ve maskelenen nesneler kırpma kümesi olarak adlandırılır. İki veya daha çok nesnenin seçiminden ya da bir grup veya katmandaki bütün nesnelerden kırpma kümesi oluşturabiliriz arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz bir görsel var. Görselin üzerinde elips şeklinde çizilmiş olan dairesel bir form var. Bu dairesel form ikinci bir çizim olarak adlandırıldığı için üstte kalıyor arkadaşlar. Maskelemeden önce bu form, bu dairenin içine alınan görsel daha sonra kırpılarak maskelemeden sonraki görüntüyü oluşturmaktadır. Burada görmüş olduğunuz gibi maskelemeden önce, maskelemeden sonraki görüntü arkadaşlar. Yani burada yaptığımız işlem şu. Buradaki var olan elips şeklinde oluşturulmuş olan çizimin içindeki kısmı bize otomatik olarak Illustrator programı kırpıp dışarıda kalan kısımları devre dışı bırakıyor. Yani bize bu elips olan kısımdaki bölgeyi gösteriyor. CLİPPİNG MASK bu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir görseli Illustrator'un içerisinde çağırıp daha sonra görsel üzerinde belirlenmiş yerlerden bir çizim yaparak bu kırpma maskesini oluşturacağız arkadaşlar. Buradan Files menüsüne giriyoruz. Place ile Illustrator'un içerisine bir görsel çağıracağız arkadaşlar. CLİPPİNG MASK dosyasına giriyorum arkadaşlar. Bu görselin üzerine bir defa tıklıyorum. Daha sonra Illustrator'un içerisine gelerek Shift tuşuna basıyorum. Görselimin orantılı olarak Shift tuşuyla büyütüyorum arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz üzere görselim Illustrator'un içerisine geldi. Şimdi burada arkadaşlar görselimize gördüğünüz gibi arkada bir arka fon var ve ön tarafta bir kuş formu var. Şimdi bu kuş formunu e, etrafını çizerek çıkartacağız. Aynen buradaki gibi clipping mask yapacağız. Arka fonu devre dışı bırakacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada hemen bu işlemi yapmadan önce şu görseli bir kilitleyelim. Kontrol ikiye basıyorum arkadaşlar. Görselimi olduğu yerde kilitledim. Daha sonra burada Pen Tool aracını seçerek ne yapıyorum arkadaşlar? Pen Tool'umu aktif ediyorum. Biraz yaklaştırıyorum Kontrol altı tuşuyla. Daha sonra uygun bir yerden çizmeye başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğumuz gibi pen tool çizimimizi yaptık. İşlemimizi sonlandırdık. Şimdi buradaki çizimi yaptıktan sonra alttaki objenin kilidini açarak ne yapıyoruz? Kilidi kaldırıyoruz arkadaşlar. Tekrardan kilidi açmak için istersek şuradan Target Lock kısmını bir defa tıklamamız yeterlidir arkadaşlar. Her ikisini seçerek çizim üste gelecek şekilde arrange yapıyoruz arkadaşlar. Çizim öne geliyor arkadaşlar. Daha sonra buradan her ikisini, yani her iki çizimi seçerek ne yapıyoruz? Make Clipping Mask diyoruz arkadaşlar. Bir defa tıklamamız yeterli. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kuşumuzun arkasındaki bütün arka planlar kalktı. Sadece kuşun yüzeysel görünümü var ve üzerine konmuş olduğu bitki var arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar çizimimizi yaptık ve görselimizin arkasındaki arka planı devre dışı bırakarak ne yaptık? Görselimizi kırpmış olduk. Yani arkadaşlar CLİPPİNG MASK bu işe yarıyor. Bunun dışında arkadaşlar çeşitli kırpma yöntemleri de var. Sadece çizimle değil de farklı şekilde kırpma yöntemleri de var. Mesela bunlardan bazıları nelerdir? Burada çeşitli araçlarımız var arkadaşlar. Rectangle, Ellipse Tool, Polygonal Tool, Star Tool gibi araçlarla yapılan, özel şekillerle yapılan kırpmalar da vardır mesela. Tekrar Illustrator'ın içerisine Place'te bir tane fotoğraf çağıralım arkadaşlar. Shift'e basarak fotoğrafımızı aynı oranda büyümesini sağlıyoruz. Bunu tekrardan, bu görselimizi tekrardan e, kilitlemeyeceğim. Çünkü hemen bu işlemi yapacağım. Mesela Polygonal Tool denemek istiyorum. Buna bir defa tıkladım. Bunu Sides özelliğini on yapalım.
on yaptık arkadaşlar. Bakın bu şekilde on yaptık. Ve bunu biraz büyütelim arkadaşlar. Görmüş olduğumuz her iki özelliği de seçiyoruz. Görmüş olduğumuz burada sayfa içerisine buradaki form üstte olacak şekilde, görsel de altta olacak şekilde her ikisini seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra Make Clipping Mask diyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buradaki görülen şeklin içerisinde bir çalışma var ama şeklin dışında hiçbir şekilde çalışma gözükmüyor. Yani bunu bize kırptı arkadaşlar. Tabi bazen şeklin içerisinde belli oynamalar yaparak e, şekli sağa sola kaydırabiliriz ya da içindeki görseli sağa sola kaydırabiliriz. E, belki şeklin içerisindeki görsel gözümüze hoş gelmeyebilir. E, bunu yapmak için ise arkadaşlar şeklin üzerine e, şeklin içine girerek iki defa tıklamanız yeterli. Sağa sola kaydırarak arkadaşlar görselle oynayabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz yere getirebiliyoruz. Tabii ki bunlar büyük görsellerle alakalı çalışmalar olduğu için belli bir şeklin içerisinde sağa sola oynatma yapabiliyoruz. Ama herhangi bir özel bir çalışma varsa, mesela kuş çalışması gibi bir çalışma varsa bunu sağa sola kaydırmanın pek bir anlamı olacağını sanmıyorum. Mesela bu şekilde sağa sola kaydırdık ama sadece burada mesela bir arka fon var. Burada bir kuş formu var ama gördüğünüz gibi ama burada kuşun olduğu yer pek belli değil. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bu göze hoş gelmeyebilir. Bazen göz tamamlaması yapabilir arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğu kadar görsellerin yerlerini clipping mask yaptıktan sonra değiştirmeyelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.